Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün havuç tarator yapmaya başlıyoruz. Yaklaşık orta boy, küçük de olabilir, on adet havucumu rendeledim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ile kavuracağım. Yaklaşık dört beş dakika kavuralım. Diriliği kaybolana kadar kavurmamız gerekiyor. Kavrulan havuçlarımızı soğuması için bekletelim. dört yemek kaşığı yoğurdumuzu kabımıza alalım ve bir miktar tuz ile karıştıralım.